Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome.
Bekle unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Müsabaka başladı. Hemen müdahale etti. Batistuta! Müthiş bir gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladı.
Çok ince hareketler. Muhteşem bir gol.
Karşı atakta etkili olmanın anahtarı tempo. Savunmayı darmadağın eden tempoyu tutturduğunda önünde kimsenin durma ihtimali yok.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Çok yerinde bir müdahale oldu. Ve pasa müdahale geldi. Tam koşu yoluna attı. Pas yerini bulamadı. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Ve müdahale geldi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Can sıkıcı bir durum. David Villa. Top kalecide.
Geçit vermiyorlar. Çok önemli bir müdahale.
Belli ki risk alacak havada değil.
Galatasaray tekrar deneyebilir. Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İleriyi gördü. Evet, şut şansı. Ve top ağlar.
Canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Nakata. Değerli bir fırsat. Maldini uzaklaştırıyor.
There will be one minute added time.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Galatasaray hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor.
Please be made aware that smoking is only permitted.
Hem bardağın yarısı dolu, yarısı boş.
Substitution on the field.
Skor bir bir.
Number twelve, Carl.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik.
Coming on the field is number thirteen, Abbiati.
İki takım da birer gol bulmayı başardı. Karşılaşma devam ediyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve müdahale geldi. Ve pasa müdahale geldi. Adriano şimdi. Adams. Edgar Davids. Szoboszlai kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Güzel yakaladı. Araya girdi. Güzel hamle. Maldini topu uzaklaştırdı.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Edgar Davids. Fırsat yaratmayı başardı. Can sıkıcı bir durum. Yüksekten bir top. Üstten yolluyor. Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu.
İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Nakata. Sane. Şut şansı. Gol! Galatasaray'ın golü. Yeniden öne geçiyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Galatasaray öne geçiyor. İsabetsiz bir pas. Adams topu uzaklaştırıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Pas yerini bulamadı.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Taç kullanılacak. Messi ve kendini yerde buluyor. Serginho değerli bir fırsat. Güzel oynadı. Messi tam koşu yoluna attı ve müdahale geliyor. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Taça çıkıyor.
Substitutions taking place.
Gerrard. Van der Vaart.
Belli ki risk alacak havada değil. Bol bol koşuşturmalı bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor. Herkes çok ciddi.
Two added minutes has been indicated.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Van der Vaart çok iyi bir hamle yaptı. Şut deniyor. Buraya kadar maç bitti. Hücum futbolu izlemeyi sevenler için muhteşem bir maçtı. İki takım da geri durmadı ve kazanmayı oynadı. Maçın kaderini ise yalnızca bir gol belirledi.
Now on sale in the stadium.
Atmosferi en başından beri.